Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Erangel başladık. Normalde Livik başlayacaktım ama Erangel başlayayım dedim. Artık sizin yorumunuza bağlı. Siz ya Miramar dediniz ya Şanok dediniz, ona göre. Ben paraşütte videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, atladım. Canım azaldı. Bot sıktı çünkü. Şimdi Rozok'a geldik. Rozok'ta rahat rahat lootumuzu yapacağız. Bottan mini ile Scarl çıktı. Gördüğünüz gibi. Zaten görüyorsunuz. Dürbün de yok. Kask falan al da. Ne olur ne olmaz. Dur, şu an çok tehlikeli. Büyük ihtimal beni gördüler. Şu eve kaçmayı deneyeceğim.
Marked a location.
3, 2, 1 kaçma başlasın. Mermi de gitti. Mermi yok. Büyük ihtimal rush atacaklar. Ya da görmediler. DPS diyorum. Alayım. Dürbün yine yok. Şuna tak, tamam. Deyip DPS dursun DPS. Hadi uzaktan. Tamam, gördü. Beni gördü. Bombayla öldürdü, alkış.
<sighs> Eksi 10 yedik. Kötü. Livik başlayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, Livik açtım diyecektim. Hemen bir bak bulduk. Aa, bura açık. Dur rapor edeyim bari. Nerede rapor şey? Heh. Oyun açıkları. Burada açıklık var çünkü. Saçma bir şey. Yatılsa içine girilir aslında. Ama girilmiyor. Niye? Çünkü yatılmıyor. Evet, nereye atlayalım kardeşim? Blomaster iyi. Ben çıkmadım. Daha 9 RP'yim herhalde. Yeni sezon iyi bu arada. Ben beğendim. Beğenmeyen varsa bilmiyorum. Neresini beğenmedi? Yoruma yazsın. Gidelim. Dur. İşaret kaldıra basıyorum. Yana basıyorum. Uy, adam atladı. Gerçek. Şu eve gidersem iyi.
Marked a location.
Şunu al. Hadi bir M4 var. Ver. Kaçırdım. Hadi şuradan bir güzel silah diyecektim. Vermedi silah. Victor'la geziyorum. Güzel bir silah verirse iyi olur. AK de olur, DP de olur. DP kesinlikle var. Ben sargı aldım. Sen de bırak. Tamam. Tamam. Öldü. Yok olmadı. Loot'unda M4 var. Mükemmel.
M46X sprey atacağım. İnşallah ama. Atamazsam öldük. Ha, bot. Dur. Mermi yenileme taktiği, yani çoğaltma taktiği. İlk önce bu silahı alıyorsunuz, sonra öbür silahı. Şimdi şu botçuğu bulalım. Botçuk neredesin? Dur. Ses vereyim de. Gelsin sese. Gerçek. Nasıl öldürüyor ama? Ama canın kaç senin? Canın kaç? Bakıyorum. Canına bakın. Canına bakın. Ölmesi gerek. %100 ölmesi gerek. Orada M4'ün mermisi bitmeseydi ben %100 almıştım onu. Öf. Neyse. Evet arkadaşlar, geldim. Yani geldim derken videoyu duraklatmıştım. Bu sefer nereye gidelim? Bu sefer buraya gideceğim. Buranın loot'u güzel çünkü. Buranın loot'unu beğeniyorum. Ama hızlı adam geliyor. O yüzden loot yapıp hemen çıkacağım. Hiç beklemeyeceğim. Atlayacağımı sandınız değil mi? Hadi bakalım. Aa, ben de çıktım. Altta yazıyor. Arkadaş eklemek istiyorsanız adımı yazın ya da ID'mi vereyim. Hatta bu arada ID'mi falan vereyim. Bu videoda ekleyin. Bu maçtan sonra videoyu kapatırım. İnşallah birinci oluruz. Bir kişi gördüm ama nereye atlıyor bilmiyorum. Abo, bir kişi atladı buraya. Hayret. Kardeşim 3x veriyorsun da silah. Heh.
İnşallah M4 falan bulmamıştır. M4 he. Şurayı lootlayıp rush. AK'de verdi, mükemmel. Şurayı da lootlayalım. Sorun var. Bir de adam nerede? Görmedim çünkü. Aha. Bakın ona ne sürprizi yapacağım. Tabii ki de molotof. Ama atamadım. Bu sefer atabilirim inşallah bomba ama. Ya havada patlıyor. Patlayıcı da yok ki. Nereden öldürdü? Ya of, ben biliyordum. Bu videoda hiç artı alamadım. Üf. Neyse öbür videoda inşallah alırız. Ben arkadaş eklemek isteyen ID'm burada yazıyor. 586 740 839 1. Ekleyin. Eklemişken buradan popülerliğinizi dağıtmayı unutmayın tabii ki de. O zaman öbür videoda görüşüyoruz. Bay bay.